Merhaba arkadaşlar, ben de bugün Roblox'ta sizlerle beraber Skyblock oynayacağız ve yanımda kim var?
Bilmiyorum ben.
Evet, yanımda Ege var.
Abi evet ben varım. Ne olmuş?
Şimdi bu bölümde sizlerle beraber gördüğünüz gibi ben Skyblock'ta bayağı geliştim. Ege ile ticaretler yapıyoruz ve sadece serverda Ege ile ben varım.
Öyle.
Bugün sizlerle beraber kendimize ev yapmaya çalışacağız. Burayı düzenleyeceğiz. Ege buraların taş olması gerektiğini söyledi.
Evet, orası taş olunca şöyle oluyor. Gel göstereyim sana. Burada böyle 3-3 değil. Şu kısım böyle full taş oluyor.
Evet işte şimdi taş kasıyorum zaten. Allah, odun kırıldı.
Arda da bu arada arkadaşlar ben onun tarlasını ekip biçiyorum. O da bana bu tarlanın payından verecek. Üstüne bir de taş verecek.
Gördüğünüz gibi 31 tane taşım oldu bile yani.
Arda bu arada sen istersen arada bir benim adaya gidip de taş topla. Benim adada bayağı taş var çünkü.
Sen bana izin verdin mi?
Ben senin iznini, dur şu an ben senin iznini açtım. Ama lütfen onlardan başka hiçbir şey kırma, tamam mı?
Tamam. Ya zaten şurada bir şey göstereceğim. Çok tatlı şeylerim var orada. Orayı da gösterelim hemen takipçilerimize.
Evet. Benimkileri de göster.
Seninkilerini de göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada hayvanlarım var. Gördüğünüz gibi bir tane ineğim var. Şöyle bir tane kurbağa var. Bunun adı Biftek. Bu yeşillere isim koymadım. Çünkü yeşiller arkadaşı bunun. Bu arıyı bilmiyorum. Bu arı kendisi gelmiş. Ben koymadım bu arıları buraya. Böyle güzel küçük bir hayvanat bahçem gibi bir yer var. 3 tane arım var. Bir tane biftek kurbağam var. 2 tane yeşil kurbağa, bir tane de ineğim var. Hatta bakayım şu inek acıkmış mı?
Burada ben bir adama gidip geliyorum. Arda sen de benim adaya gelip taşları kır. Bak benim adadaki yavrular.
Arkadaşlar bu arada ben böyle inek görmedim. İnek domates çorbası seviyor ya. Böyle inek görmedim ben hiç.
Benimkini gösterersin. Benimki daha yeni doğdu. Çok bilir.
Evet, Ege'nin 2 tane ineği var. Biri büyük, biri de yavru. Ege bu arada bunlar hasat olmak için bekliyor. Şöyle az bir şey alalım.
Ha tamamdır, geliyorum. Sen de benim adaya gel.
Şöyle ben...
Benim adamda da bayağı taş var.
Ege sende o... Ha, sende ondan var mı diyecektim ben de çünkü. Bu arada alt tarafı var. Gördüğünüz gibi alt tarafı böyle yaptım. Burada 2 tane sandık var. Sandık yapacağız. Bir tane fırın var. Şöyle workbench tier 2 var. Biri de var. Taş kesme şeyi var. Bunu bilmiyorum ama bu bir yerden gelmişti. Bir year yazarak bir pasta var. Alt katta böyle şu bedrock galiba. Şunu kıramıyorum çünkü.
Ha, onun nedeni de şey, bu oyun bir 12 ay önce piyasaya gelmiş ama oynanmaya başlamış.
Şu şeyleri atalım. Bu arada arkadaşlar bu video 15 izlenmenin altında olursa bir daha aile videosu çekmeyeceğiz. Yani Ege de çekecek.
Aynen.
Onda da bakalım 15 tane üzeri mi şey olacak. Ege bu arada
Ben de 15'i geçsin, ben adam değil.
<laughs> şimdi arkadaşlar Ege'nin adasına da gidelim. Onun adasını da size göstereceğim. Ege bayağı gelişti.
Benim adamı da göster.
Şöyle kocaman bir ada var. Yani görüyorsunuz. Ege'nin de hayvanları.
Yavrucaklarımı da göster.
Şöyle. Burada inekleri var. Gördüğünüz gibi bir tane büyük var. Şuna F'ye basıp pet diyebiliyormuş.
Abi ben karotları dikiyorum diye karotları yiyormuşum.
Yeniyor mu?
Evet, domates falan da yeniyor.
Hop, bir tane yiyeyim o zaman. Gözlerim iyi görür.
Şimdi böyle büyük bir ineği var Ege'nin ve bir tane yavru var ama yavru bu inek doğurmadı, o yumurta gelmiş. Ege'nin de burada böyle bir tane şey var. Anam öldüler sandım.
Evet, o başka bir yumurtadan çıktı diye kimse.
Ege var ya, inekler öldü sandım, yere yatmış. Uykuları gelmiş.
<laughs> Bu arada bir şey diyeceğim.
Şöyle bir kurbağamız var.
Arkadaşlar büyük olan anne aslında ama ineği yumurtasını ben koyduğum için o umurumda bile değil yani. Ölse bile hiç üzülmeyecek.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane chicken, yani bir tane de civciv var. Yani tavuk diyor ama bence bu tavuk değil, bu daha civciv, yani biraz küçük. O yüzden.
Abi bir şey diyeceğim, sen niye bu kadar tohum aldın ya? <laughs> Ekiyorum ekiyorum bitmiyor, sinirlerim bozuldu.
<laughs> Sonra Ege buraya bir yer yapmış. Burada yine iki tane kurbağası var. Oğlum bunların ikisi de birbirine girmiş. Şöyle bir tane biftek var. Onda da biftek var. Ve bir tane daha kurbağa var. Ve iç içe girmiş öyle dolaşıyorlar. Burada bir tane arısı var. Uyuyor bu da. Zzz, uyuyor.
Aa dur bir dakika, parmağım uyuştu, parmağım ağrıdı, dur.
Şöyle işte. Yani adalarımız bu şekilde. Şimdi burada gördüğünüz gibi demirleri var. Ege bana taş al demişti. Ben de şimdi taş alıyorum. Bunlar taş değil mi? Evet taş. Taş lazım. Zaten
Burada ne yazıyor ya?
bu bölümde videoyu bayağı bir keseceğim. Çünkü ev falan yapacağız. Yani bayağı büyük alan yapacağım. Bu video biraz uzun olacak. Ama 15 dakika üzeri yapmayacağım. Onun nedeni zaten bir Arsenal videomda söyledim.
Arda senin inek yok.
Yok orada o. Aa burada şey yok.
Ya senin.
Ya bak şaka yapıyor.
Oğlum bakıyorum yok işte.
Uyuyor o ya. Girmiştir köşeye bir yere. Bak işte burada.
Aldım. Ya var ya Arda, niye geldin ya? Şey yapacaktım. Bir çekil oradan bak. Şey.
Ya yapma ineğime. Çek onu. Kır. Kır yapma. Hı. Şimdi buraya Ege ya biraz sen bana torch yapar mısın, torch? Aa Ege yapmama gerek yokmuş ki, baksana.
Hani
Aa, yokmuş yapmama gerek. Ama neyse yaparız görsel diye. Şuradan da taş alalım.
bu arada bayağı şey var şey yani.
Şunları.
Evet.
Ben buradaki çimleri aslında Ege senden taş aldım iyi oldu. Çünkü ben bu çimleri kırıp taş yapmak istiyorum.
Yani bu arada arkadaşlar ben burada bütün topladıklarımı ikiye böleceğiz ve yarısını ben alacağım.
Yarısı değil, sen çeyrek, videodan önce öyle konuş. Burada ben bir tane kürek yapacağım.
Vazgeçtim şeylere.
Kürek bakayım hiç yapmadım ama belki daha iyidir.
Arkadaşlar ya çeyreğini alacağım. Çeyreğini alırsam da şöyle olacak.
Ege bir şey söyleyeceğim. Tarlayı yanlış yapıyorsun. Bak domatesleri, ay domates diyorum. Şeyleri şey yapacaksın. Burada internetim de olmuyor. Heh. Bu patatesleri falan o tarafa dikeceksin. Havuçları, buğdayları bu tarafa dikeceksin.
Arda sen takma onları. Ah!
Şunları alayım. Şöyle.
Şunları alayım.
Ah!
Abi sen bilerek mi düşüyorsun?
Hayır.
Neyse. Ben buradan gelip torç yapacağım.
Da <laughs> geçemiyorum.
Şunlar da pişmiş. Kürek. 10 tane odun. Oha benim 123 tane stone'um varmış be.
Arda tohum mu?
Ne?
Tohum mu dedin, odun mu?
Taş taş.
Ha, taş. Oğlum versene taşları.
Allah düştüm. Ege ya bana biraz odun lazım. Şu odunlardan biraz alayım. Taş.
Oğlum yemin ederim çok yok. Bende 10 tane var.
Bu arada taş totemi aldım. Şu an kasmasın. Yerleri değiştireceğim ya.
Ay. Arda senin bana birazcık taş toplaman lazım.
Evet işte ben sana vereceğim. Yani şimdi şu kürekten. Ege bana bir tane odun verir misin?
Tamam dur. Yani.
Ama oraya atma. Oraya atma. Oraya atma.
Tamam dur. Aşağı atıyorum dur şuraya.
Aşağı at. Bir tane.
<laughs>
Hayır.
Ay.
Allah odun da gitti. Adam gitti.
Atıyorum ya.
Ya abi atma oraya. Abi alamıyorum.
Al attım.
Odunları ziyan ediyor ya.
Attım bütün odunları.
Şuraya gelelim. Bir tane craft diyelim ve bir tane küreğimiz oldu. Şimdi gidelim şu kürekle kasalım. Bu arada ben videoyu durduracağım büyük ihtimalle. 7 dakika ne ara oldu ya.
Dur dur Arda.
Ya da arkadaşlar ben bu bölümde evi yapmayacağım. Oha şuna bak lan, ne yapıyor bu?
Bence sen bir sonraki bölümde ev yap.
Oğlum bu nasıl kürek? Bu ne, ne yapıyor bu? Ege bu kürek kazmıyor ki.
Ay, biçiciniz geldi. Biçiciniz geldi.
Ege ya bu kürek kasmıyor.
Arda burada sen niye kürek yaptın ki? Kazma daha hızlı kazıyor kürekten.
Aa, harbiden aslında evet. Ama ben kürek belki arkadaşlar kürek almayan kazıklanırsın çünkü sadece toprağa vuruyor bu, başka bir şey yapmıyor ki. Baksana. Ya da bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Toprağa vuran bitmiş.
Şöyle bir şey olabilir mi acaba? Buraları kazıyor olabilir.
Abi bu arada çok fazla oldu ha.
Evet ya ben gideyim şunu bir satayım ya. Bu işe yaramıyor arkadaşlar.
Yok şey öyle değil. Bende şu kadar tohum var bak. 814 buğday, 44 tane patates, 165 tane de havuç.
Onların yarısı falan benim. Evet bu küreği de buradan aramızdan uğurluyoruz. 10 tane odunum gitti. Senin Allah... Neyse boş ver.
Arda istersen şunları bölüşmeye ne dersin şu anda? Çünkü bunlar biraz çok fazla olacak gibi de.
Ya da benim kaç tane odunum var? Aa, odun kalmamış da bende. Ya ben... Tamam ya sen bak bir şey yapacağım şimdi. Gel gel.
Bir saniye.
Oğlum bu sandığa koy diyeceğim de bu sandık da yetmez ki şimdi ya. Ben şu wooden şeyleri atacağım ya.
Bir şey diyeceğim niye?
Şunları aşağı atacağım.
Aga bir şey diyeceğim, ben niye sandığa koyuyorum ki? Yarısı benim değil mi?
E tamam işte yarısını sandığa koy. Aa ben de oyun mu bozuldu ya?
Oğlum yok, bunu ayırmıyorum.
Ben de oyun bozuldu.
Bunu orada Arda şöyle bir sıkıntı var. Bunu illaki yere atmam lazım. Yani bunları ortadan bölemiyorum. Senin hesap makinesini de ayarlayıp bana söyleyeceksin. Ben de o kadarını yere fırlatacağım.
Nasıl yani, hesap makinesi mi?
Ya Arda 814'ü 2'ye böleceksin. 165'i 2'ye böleceksin öyle.
He tamam ya, onu videodan sonra ayarlarız ya. Şimdi uzun sürer o. O zaman arkadaşlar ben buraya bir taş yapayım. Öyle geleyim, yoksa video çok uzayacak zaten. Kaç dakika olduğuna da bakacağım. O zaman ben buraları taş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı tamamen taş yaptım. Şimdi stone totemi tam ortaya koydum. Tam ortaya oldu.
Arda bu arada ben kendi mekanıma gidebilir miyim artık?
Tamam, sen kendi mekanına gidebilirsin. Zaten biz bölüştük şeyleri de. Bu videoda çok tarlayla uğraşamayacağım. Aslında videolarda hiç tarlayla uğraşmak istemiyordum ama şöyle ben bunları bir toplayayım ya. Bunu video bitince ben şey yaparım. Bu bölüm hatta arkadaşlar parama bakar mısın? 28.000 param var. Bayağı yani şu buğdaylar bayağı para veriyor fazla biriktirince. Yani bir ara 1000 veya 1800 veya 2000 tane buğday topladım. Yani hepsini satınca 18.000 mi 20.000 mi ne öyle civarı bir para verdi.
Arda bu arada sen istersen artık bana şeyi vermeye ne dersin?
Neyi?
Yani ne istediğimi biliyorsun.
Ha, taşları.
Evet.
Taşlar pişiyor ama.
Niye taşları pişiriyorsun?
<laughs> Hayır ya, öylesine dedim ya. Yani taşlar oluyor.
Ne kaç tane taş var şu an sende?
Şimdi kıracağım. Arkadaşlar şimdi ben tarlayı yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar ben şu taşları toplayayım. Biraz taş toplayacağım. Bir de
Bu arada elimdeki bütün taşları vereceğim ha.
ya tamam işte ne kadar olursa veririm. Şimdi ben o zaman videoyu durduruyorum. Gideceğim bir tane demir totemi alacağım. Yani alabilirsem. Ve
Alırsın alırsın 4000 lira.
4000 lira diyorsun da bende 28.000 lira var. Evet arkadaşlar, o zaman ben videoyu durduruyorum. Sonra bir taş totem falan alacağım ya da levelim yetmiyor olabilir. Kasıp öyle geleceğim.
Hepinize merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi ben anladım ki Iron Totem 18 levelde açılıyormuş ve ben 12 levelim, evet 12 levelim. Ben bunu bir sonraki bölüme yapacağım.
Vay canına.
Bir sonraki bölümde ya bu videonun adında tarlamızı yaptık ve sınırsız taş elde etmeye çalıştık diye bir başlık koyabilirim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.